Burada da zaten işaret çıkıyor. Kendim işaretliyorum. Ondan sonra ben nereye gidersem mesela kamera otomatik olarak ya beni takip edebiliyor arkadaşlar. Hani ya buradan ne kadar belli oluyor fark etmedim ama hani saatten kontrol edildiğinde böyle bir şey oluyor. Bakayım bir. Saate mi endeksli anlamadım ki yani. Zaten ben bunu şu an Nikon'dan çektiğim için tabi Nikon'da bir şarjı kaldı. Vay be. Nikon da güzel cihaz. Nikon da tavsiye ederim. Bunu da tavsiye ederim. Her türlü yönünü ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar mesela şundan yani. Düşünün. Şöyle aşağı yapıyor. İşte oklar var, yönler var. Böyle geri yapıyorsunuz. İşte kameranın kafasının ileriydi, geriydi. Çok da güzel ve tavsiye edilebilir bir cihaz esasında. Arkadaşlar merhaba. Şimdi size bir şey göstereceğim. İlk defa ben de gördüm. Yani ya da yeni fark ettim bilmiyorum. DJI Osmo Mobile 3 Apple Watch ile kontrol edilebiliyor. Herhalde yeni fark ettim ben de bunu. Bu nasıl oldu? Vallahi ben de şöyle bir bakmak istedim buna da. Şimdi test edelim. Ben nereyse aynı normalde olduğu gibi. Ha, bu da buraya gidiyor. Yani sonuçta hani buradan ayarlı bir şey bu. Yani. Arkadaşlar merhaba. Ben de şimdi fark ettim. Saat ile DJI Osmo Mobile 3 kontrol edilebiliyormuş. Tabi Apple Watch'tı yani. Apple Watch'ta da demek DJI Osmo Mobile 3'ün program olduğuna göre o zaman ben şuradan kendimi işaretliyorum. Demek ki buna göre beni takip edecek bu. Evet. Yani ben nereye dönersem demek ki normalde olduğu gibi bu da bana ayarlı olduğu için ben nereye gitsem arkamdan gelmeye çalışacak. Ayakları yok bir tek yani. Ayakları olsa yani gerçekten ayağı olsa yürüyecek, o derece söylüyorum ben. Şunun tipe bakın ya. Şunun saatten kontrol edebilen bir şey yapmışlar. Vay be. Ulan dedelerimiz hayatta olup da bu teknolojileri görseydi var ya, adamlar mezarına çıkıp yeniden dirilirlerdi şerefsizim söyleyeyim.
<coughs> Vay be. Ama güzel teknoloji, sevdim. Yani ben nereye dönüyorum? Bu da buraya dönüyor yani. Saat endeksli bir şey. Allah herkese tavsiye ederim. Yani güzel cihazlar sonuçta hepsi de. 15 Pro da güzel bir cihaz. Ama arada donuyor tabii. Düşünün yani. Koskoca 15 Pro donuyor.